Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Hatay'ı hemşerileriyle bir ve beraber olarak yönetme anlayışı kapsamında İskenderun trafiğinin sorunlarını minimize edilmiş bir şehre kazandırmayı hedefleyen bir toplantının altına imza attı. Başkan Savaş, İskenderun'un trafik sıkıntılarını minimize ederek şehre rahat bir nefes aldıracak yaklaşık kırk milyon liralık projelere Ekim ayında kazma vurarak bu projeleri iki bin on altı ortası gibi tamamlamayı hedeflediklerini söyledi. Hatay Büyükşehir Belediyesi İskenderun trafiğini rahatlatacak köprülü kavşak projesini hayata geçiriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi İskenderun'da trafik akımı için yetersiz, yaya ulaşımı için güvenli olmayan, trafik kazalarının sıkça yaşandığı İskenderun Adliye Kavşağı'na İskenderunluların nefes alacağı bir proje hazırladı. Beş ana arterin bağlandığı İskenderun Adliye Kavşağı'nda sinyalizasyon yetersizliği, bekleme sürelerinin yolun depolama kapasitesinin üzerine çıkması trafik akışını bölgede sağlıksız hale getiriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı köprülü kavşak projesiyle İskenderun trafiği rahat bir nefes alacak. İskenderunluların trafik sorunlarını büyük oranda çözecek projenin alternatif alan projelerinin değerlendirilmesi süreci tamamlandı. Uygulama projelerinin hazırlanma sürecinde olduğu proje üç ay içerisinde uygulamaya geçmiş olacak.